Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Coin'den bahsedeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük destek olabilirsiniz. Dostlar bir de Telegram kanalı kurduk bildiğiniz gibi. Yani Genç Kripto adında bir Telegram grubumuz var ve o Telegram grubuna hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Gerekli bilgileri yay- yayacağım. Hani işte yeni I C O haberleri olsun, bir olay olursa paylaşacağım. Mesela en son dinktools nokta net grubunda olan herkes gruptan çıksın yazdım. Yani bana ödeme yapmadılar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir anlaşma yapma yolunda ilerliyorduk. Ancak anlaşmamız olmadı. Ve eğer ki anlaşmamız olsaydı sizler de büyük miktarlar kazanacaktınız. Ancak e, beni ters ettiler ve ben de dolandırıcı olma ihtimallerine karşılık e, size böyle bir açıklama yaptım. Yani önemli bir şeyler olunca burada paylaşacağım arkadaşlar. Bazen de e, günlük haberlerden de bahsedebiliriz. Mesela bugün arkadaşlar e, Shiba Coin'e Paribu listelenmesi güncel, yani şu anda <clears throat> e, konuşulmakta arkadaşlar. Zaten o videoda, yani bu videoda da bundan bahsedeceğiz genel olarak. Her neyse, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Bana büyük destek vermiş olursunuz. Eğer ki beni yeni keşfediyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz arkadaşlar. Genel ağırlıklı olarak Shiba Coin videoları çekiyorum. Ancak arada bir de diğer farklı coinlere de e, yöneliyorum arkadaşlar. Yani e, Shiba Coin hakkında yatırım yapıyorsanız veya Shiba Coin hakkında bilgiler öğrenmek istiyorsanız benim kanalıma e, sizlere davet ediyorum. Farklı coinlerden de e, yani haftada bir de olsa iki de olsa videolar çekiyorum arkadaşlar. Her neyse, videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Girişi biraz fazla uzatmış olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Pardon, Binance'a girmeden önce sizlere arkadaşlar bir şeyler göstermek istiyorum galerimden. Ve ben bunları S S aldım tabii ki de. E, sizlere sırf sizlere göstermek için arkadaşlar S S aldım. E, ilk olarak arkadaşlar e, tabii ki şey e, Shiba Coin'le alakasız bir şey söyleyeceğim. Ama bu önemli bir haber arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Tesla, yani Elon Musk arkadaşlar, Tesla'nın sahibi, kurucusu diyelim. E, S E C raporlarında, yani e, S E C raporlarında arkadaşlar şirketin tekrar Bitcoin ödemelerini kabul edeceğine dair ifadeler ifadelere yer vermiş arkadaşlar. Yani artık Tesla e, yakın zamanda tekrardan Bitcoin ile ödeme alabileceğini yenilemiş ve S E C raporuna bunu sunmuş. Yani S E C arkadaşlar e, S E C'e bunu sunmak zorunda bu arada. Çünkü S E C şu anda kripto paraları denetleyen kuruluş diyebilirim arkadaşlar. Amerika'da bulunan bir kuruluş bu. Kripto paraları denetleyen bir kuruluş diyebilirim. O yüzden bunu bildirmek zorunda olduklarında e, burada belirtmiş ve tekrardan Bitcoin ile ödeme yapa-, yapacaklarsa Bitcoin'in değeri bence yeniden katlanacaktır. Yani Elon Musk bunu yakın zamanda açıklayacaktır. Her neyse, bizim için önemli olan o değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan arkadaşlar tabii ki şu anda ekrandaki de değil ama bunu da göstermek istiyorum ki, e, Shiba'da zamanlama olarak göz-, göstereceğim arkadaşlar sizlere. Tabii ki de böyle Shiba Coin gibi coinleri alırken arkadaşlar zam profesyonel olmanız bir hayri gerekmekte. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela bir Ocak iki bin yirmi birde bir alım yapsaydınız bin dolar, bin T L'lik arkadaşlar şu anda sekiz yüz yirmi milyon liranız olabilirdi ki ben de o zaman da arkadaşlar sizlere bas bas bağırmıştım. Shiba Coin alın, Shiba Coin alın diye. Yani dinleyen arkadaşlar olduysa güzel paralar kazanmıştır. Yani ben de bu civarlarda bir şeyler kazandım diyebilirim. Ancak on Mayıs'tan on iki Haziran'a bakacak olursak arkadaşlar Shiba Coin'i aldıysanız zararda olduğunuz belirtilmekte burada. Eğer ki on Mayıs'tan yirmi altı Ekim'e kadar biriktirseydiniz üç bin sekiz yüz seksen T L ile ayrılacaktınız. Tabii ki de önemli olan burada arkadaşlar bir Ocak'ta almanızdı. Yani çok düşük fiyatlardayken şu fiyatlara getirebilirdiniz paranızı. Bunu söylemek de istedim arkadaşlar açıkçası. Çünkü zamanında Shiba Coin alın dediğim zaman hadi oradan Shiba Coin'den bir şey olmaz falan filan diyordular. Ee, şimdi bugün arkadaşlar Shiba Coin'in bu yükselişinden bahsedeceğiz. Bakın inanılmaz şekilde yükselmiş. Neden oldu? İşte niçin böyle oldu falan filan, bunlardan hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen bahsedelim. Neden mi böyle oldu? İlk olarak gün içerisinde Shiba Coin kendi halinde normal bir seyreltide ilerliyordu diyebiliriz arkadaşlar. Yani yirmi iki seviyeleri işte yirmi altı seviyelerinde ilerliyordu. Ondan sonra ne oldu? Bir anda ortalığı arkadaşlar, yani ortaya haber olarak Paribu listelenmesi çıktı arkadaşlar. Yani Paribu listelenmesi, e, bu haber şeklinde yayıldı ve Paribu arkadaşlar dendi ki, yani bunu büyük kaynaklar, büyük haber siteleri paylaştı arkadaşlar. Paribu Shiba Coin'i listeleyecek dedi. Tabii ki bunu duyan kardeşlerim, balinalarım işte hemen atladılar. Bakın gördüğünüz gibi mum ışıklarında görüyoruz. Yani direkt atladılar. Kar amaçlı atladılar bu arada. Hani atladılar derken mantıklı bir şey yaptılar, bunu da söyleyelim. Yani balinalar veyahut da hani Shiba Coin yatırımcıları diyelim arkadaşlar. İlle de balinaların almasına gerek yok. Çünkü balinalar, Türk balinalar alım yapabilir. Çünkü Paribu dünyaca, dünya çapında o kadar ünlü bir şey değil. Hani Türklerde de pek sevilmeyen bir borsa arkadaşlar. Çünkü hata, sorun falan bayağı bir veriyor. O yüzden e, pek sevilmeyen borsa. Ancak arkadaşlar bunu duyan Türkler gitti Binance sitesinden Paribu'larını, ay para, Paribu diyorum, e, Shiba'larını aldı arkadaşlar. Tabii ki sadece bunu Türkler de yapmıyor. Evet, yabancılar da yapıyor. E, herkes yapıyor aslında bunu. Şu anda balinalar yeniden ayakta arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İşte bu Türklerden olabilir. Türk, işte başka şeylerden olabilir. Her yerden olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekmekte. Yani, e, Shiba Coin'i her türlü alıyorlar. Alabilirler arkadaşlar. Yani şu anda yüzde yirmilik artış oranları yüzde on yedi şu anda yüzde on yedi oldu tabii ki de ama yüzde yirmilik artış oranları arkadaşlar bizim hani çok da e, beklemediğimiz oranlar değildi. Hani aslında bunları öngörüyorduk. Tabii bir anda ortaya Paribu listelenmesi çıkınca arkadaşlar inanılmaz şekilde olaylar karıştı. Ve şu anda alımlar yeniden fazlalaştı. Shiba Coin yani sene sonuna kadar ne olur? Benim görüşümce arkadaşlar bu sıfırı da atma ihtimali artık bayağı bir yükseklere tırmandı. Açıkçası bunu söyleyebilirim. Hani sıfır atma, bir adet daha sıfır atma olasılığını ben yüzde yirmi yüzde otuz gibi görürken şimdi yüzde kırk yüzde ellilerde görebiliyorum arkadaşlar. Yani Paribu listelenmesi de gerçekten olursa bu sıfır atma oranı gerçekten bayağı bir yükselecektir. Ve ilerleyen zamanlarda da işte başka haberler çıkar, ne bileyim Robinhood listelenmesi de gelecek arkadaşlar, onu da unutmayalım. O zamanlarda yani bu sıfır atma ihtimali yüzde altmış yüzde yetmişlere kadar çıkabilecektir. Ben buna inanıyorum. Yani, e, Shiba Coin'i almak aslında çok da geç kalmadık diyebiliriz arkadaşlar. Shiba Coin'in işte bir sente bir T L işte bir dolara kadar yolculuğu var. Tabii ki bu size bağlı bir şey. Ne kadar beklerseniz, ne kadar Shiba Coin bekletirseniz o kadar karlı olabileceğinize ben inanıyorum. Açıkçası yakın zamanda düşüş gelebileceğine de inanıyorum. Hani, e, bu ihtimal de var arkadaşlar. Bu ihtimali de gözü önünde bulundurmak gerekiyor. O yüzden Shiba Coin'de alım yaparken hani kısa vadeli olarak değil de uzun vadeli olarak düşünürsek daha olumlu, daha güzel sonuçlar alabiliriz. Yani, e, işte ben bugün yirmi bin lira yatıracağım ama işte bir iki hafta sonra ihtiyacım var, onu geri çekmem gerekiyor diyorsanız arkadaşlar size şöyle diyeyim, yarı yarıya şansınız var. yüzde elli yüzde ellisiniz. Ya kaybedeceksiniz ya kazanacaksınız. Bir hafta sonra ne olacağı işte belli olmaz. Ancak şu anda gün içerisinde hani günler geçtikçe Shiba Coin'de her şey olumlu ilerliyor. O yüzden eğer ki çok fazla ihtiyacınız olmayan paralarla girerseniz yani, e, hani bin T L ile dahi girseniz arkadaşlar gördünüz zaten milyon T L'lere kadar ulaşabilme ihtimaliniz olabilecek. Ve halen de şu anda Shiba Coin bol sıfırlı bir coin benim gözümde. Halen de, e, dört tane sıfır var. Yani onları atması birazcık daha uzun sürecektir. O yüzden hani, e, gözden çıkardığınız paralarla girseniz daha mantıklı bir yatırım strateji uygulamış, uygulama, uygulamış olursunuz arkadaşlar. Açıkçası ben bunu böyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsanız tabii ki de onu siz bilirsiniz. Yani e, öyle aman aman büyük miktarlar gireyim işte bir iki hafta sonra paramı çekerim diye düşünüyorsanız arkadaşlar dediğim gibi yarı yarıya şansınız var. Kumar gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani Shiba Coin ne yapar ne eder hiç belli olmaz arkadaşlar. Sonuçta bu da bir meme token, hani, e, öyle sağlam bir coin denebilir de denmeyebilirdi. Hani yani ne yapacağı her an her şey değişebilir. Balinalar bir anda satabilir. İşte para listelenmesi olmayabilir. Yani ne bileyim bir sürü olumsuz şey de var, olumlu şeyler de var arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey, e, yatırım yapıp yapmamak. Onu da siz bilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Tekrardan kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük destekler sunabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.